Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde müzekker sayıları görmüştük. Bu dersimizde müennes sayıları ele alacağız. Bir önceki dersimizde müzekker sayılar nedir, nedir ve nasıl kullanılır? Ya da sayılar neden müzekker müennes olarak ayrılır? Bunları görmüştük. Arapçada sayılarda e, saymak istediğimiz nesnenin cinsiyetine göre biz sayının zıttını getiriyoruz. Yani sayı ile sayılan şey arasında e, cinsiyet zıtlığı olmak zorunda demiştik. bir ve ikide hiçbir şekilde hiçbir kuralın olmadığını, hiçbir e, farklılığın olmadığını, işte müzekker sayısı müzekkeri, müennes sayısı müennesi kullanıldığını bir önceki dersimizde de görmüştük. Bu aynı şekilde müennes için de geçerli, müennes sayılar için de geçerli. Yani Arapçada bir ila on arasındaki sayıların bir ve ikisini hiçbir şekilde bir kurala tabi tutmuyoruz. Kural içerenler üç ila on arasındaki, on da dahil olmak üzere üç ila on arasındaki sayılarımız oluyor. Müzekker sayıların sonunda, sonunda önceki dersimizde bir tay merbuta görmüştük ve biz bunları müzekkere kullanmıştık. Ama normalde biz tay merbutanın e, müennes olduğunu, yani tay merbutalı bir kelimenin müennes olduğunu biliyoruz. Ama ne dedik? Saydığımız nesne ile sayılan şey arasında cinsiyet zıttı olmak zorundaydı. Biz de bir, müzekker bir şey için müennes sayı getirmiştik aslında karşısına. Yani kafanız karışmasın. Mesela Arapçada e, bu sayılar müzek-, müennes sayı, ta'lı olan sayılar da müzekker olarak aslında bir nevi kabul ediliyor. Çünkü sayının zıttı geleceği için o şekilde kabul ediliyor. Ama dediğim gibi yine aynı şekilde müzekker sayı olarak bunu kabul edebilirsiniz. Fark etmiyor yani. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Bizim kuralımız neydi sayılarda? Saymak istediğimiz nesne neyse o nesnenin cemisini alıyorduk. Ve sayının yanına yazıyorduk ve sonunu esreliyorduk. Selasün üç dediğimizde bunun yanına saymak istediğimiz nesneyi alıyoruz ve sonunu esreliyoruz. Erbe'un, hamsun, sittün, seb'un, semani, tis'un, aşrun gibi. Burada gördüğümüz tabi merbutasız olan sayıların hepsi müennese kullanılıyor. Sebebi saydığımız şeyle cinsiyet zıttı olmak zorunda. Yukarıdaki örneklerden yapalım. Ee, daha anlaşılır olsun. Çalışırken de kitap üzerinden çalışabilirsiniz. Biz kem e, soru edatını görmüştük. Kem, kemden sonra gelen kelime müfret gelecek ve tenvini gelecek. Üstün tenvini. Mansup yani. Kem hariteten kaç harita alel cidari. Duvarın üzerinde kaç harita var? Alel cidari duvarın üzerinde var. Haritatun vahidetun. Ne demiştik? Bir sayısında cinsiyet zıtlığı aramıyorduk. Burada harita kelimesi tay merbutalı gelmiş. Sayısı da tay merbutalı gelmiş. bir ve ikide zaten önce e, nesneyi sayarız. Sonra sayıyı getiririz. Ama bir ve ikinin şöyle bir şey var arkadaşlar. bir ve ikiden bahsederken Biz yanına ekstra bir sayı getirmeyebiliriz. Yani kitaplarda görürsünüz. Bir taneden bahsederken sadece şurada gördüğünüz tenvinden bir tane olduğunu anlayabilirsiniz. O yüzden bir ve ikide genelde sayı yazılmaz. Çünkü zaten buradan ben bir olduğunu anlıyorum. Neden ekstra ikinci bir kere bir kelimesini yazma gereği duyayım? Kem yine aynı şekilde kem nafizeten lissaffi sınıfta kaç pencere var? Lissaffi sınıfta var. Nafizetane, isnetane. İsnetane Arapçada iki demek. Ne demiştik? Sayılarda bir ve ikide zıtlık aramıyorduk. Burada da yine nafizetün kelimesi tay merbutalı bir kelime. Biz bunu iki yaptığımızda sonuna a'nın ekini getirdik. Ben buradaki a'nın ekinden zaten bunun iki tane olduğunu anlayabiliyorum. Ekstra buraya isnetane yazma ihtiyacına gerek görmüyorum. Ama sayıları anlayabilmeniz açısından yine yazmış. Ne dedik? bir ile ikide önce nesneyi zikrediyoruz, sonra sayıyı yazıyoruz. Ama üç ile on arasındaki sayılarda ne yapıyoruz? Önce sayıyı sonra nesneyi yazıyoruz. Kem, e, yine sormuş. Kem medrese, müderriseten e, fis e, sureti. Resimde e, kaç öğret kaç tane bayan öğretmen var diyor. Çünkü tay merbutalı gelmiş. E, fis sureti resimde var. Kaç tane varmış? Yukarıda üç, yani üç örnek vermiş. Herhalde üç tane var yukarıdaki şeyde de. Ne dedim? Sayı. Önce sayıyı yazacağız. Sonra e, nesne kaç tane ise onu cemisi halini alıp sonra esirleyeceğiz. Selası üç. E, müderrisatı. Tay merbutalı olan kelimeler e, düzenli çoğul olduğu için sonuna cer halini almış. At ile almış. üç tane bayan öğretmen var diye. Yine aynı şekilde e, ben hep ne dedim? Öncekiler müzekkerdi. Şimdi müennes sayıları zikrettiğimiz için sordu sorulardakilerin hepsi tay merbutalı gelecek. Çünkü ben müennes bir nesneyi öğreniyorum şu an. Müzekkerleri bir önceki derste yapmıştık. Kem ulbeten ne dedik? Kemden sonra gelen yine müfret ve mensup gelmiş. Kem ulbeten fil mindadeti alal, alal mindadeti masada kaç kutu var? Yani masanın üzerinde kaç kutu var? Alal mindadeti masanın üzerinde erbe'u ulebin. Ne dedik? Burada ulbetün kelimesi müfret hali, ulebün cemi hali. Ne yapıyorduk? Cemi halini alıyorduk ve esreliyorduk. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. üç ile on arasındaki sayıların şu harekesi e, konumuna göre değişebilir. Bazen bunu erbe'a, bazen erbe'i diye görebilirsiniz. İşte başından cereden bir şey gelmiştir veya mef'ul konumunda gelmiştir. Bu hareket değişebilir. Yani hepsi illa ötüreli olmak zorunda değil. üç ila on arasındaki sayılar sayı, yani bu bir nevi muzaf muzafın ileyh gibi olduğu için sayı konumuna göre harekesini alıyor. Mesela diyelim ki dört tane kutu satın aldım. İşteraytu erbe'a ulebin oldu. Bu şekilde. Yani orada erbe'a kelimesi mef'ul konumuna düştüğü için ben ona erbe'a diyebildim.
Yani bu hangi konuma gelirse sayının harekesi onu alır. Ee, yine aynı şekilde tay merbutalı bir kelime kullandı. Kem dıfleten, kemin kuralı neydi? Üstün tenvin olmak zorunda ve müennes tay merbutalı. Tay merbutalı gördüğümüz her kelime müennes. Kem dıfleten fissaffi. Sınıfta kaç kız çocuğu var? Fissaffi sınıfta var. Kaç taneymiş? Beş taneymiş. Yine aynı şekilde burada konumundan dolayı ötürü aldı ama konumu farklı olsaydı esre veya üstün alabilirdi. Ee, ne dedik? Tay merbutalı gelen kelimeler zaten sonunda hep elif ve t ile alıyor. Dıflaten, hamsu diflaten. Beş kız çocuğu var sınıfta. Kem dıfleten aynı şekilde kem, kemden kaynaklı mensup ve müfret gelmiş. E, Fişari caddede kaç, kaç kız çocuğu var? Fişari sitti düflatin caddede altı kız çocuğu var. Buradaki elif ve A T iki dedim, yani elif ve T'den kaynaklanan A T ikimiz bize cer halimizdi ve bunu esrelemiş oluyor. Bunun konusunu daha önceki derslerde yapmıştık zaten. Kem imraeten yine aynı şekilde müennes bir kelime ama kemden sonra gelen ne oluyordu? Müfret mansup oluyordu. Fişşari caddede kaç kadın var? Fişşari caddede e, seb'u nisvetin. Caddede yedi tane kadın var. Buradaki imraatın kelimesinin cemisi nisve. Buradaki difletinin e, cemisi dıflat. Bu şekilde. Yani ne yapıyoruz? Sayıdan sonra cemi halini alıp esreliyoruz. Kem tilmizeten fissafi sınıfta kaç kız öğrenci var? Fissafi sınıfta semane tilmizaten. Sınıfta sekiz kız öğrenci var. Burada muzaf muzaf ileyh olduğu için burada bir kural var. Onu şu an anlatmayacağım. Çünkü kitap ele almıyor. Yine ne gördük? A T ikini gördük. Cer hali olduğunu anladım. Kem gurfeten fil beyti. Kem gurfeten kaç ev var? Fil nerede? Fil beyti. Ev, e, evde kaç oda var? Pardon. Fil beyti evde e, tiz'u hurafin. dokuz tane oda var. Hurfetin kelimesinin cemisi huraf. Ne yapmış? Cemisini alıp esrelemiş. Kem müderriseten e, kaç tane bayan öğretmen var? Nerede? Fil medreseti e, okulda. Okulda kaç tane bayan öğretmen var? Fil medreseti okulda aşru müderrisatin. Yine cemisini alıp esreledik. E, okulda on tane bayan öğretmen var. Burada aynı şekilde sayıları anlatmış. Ne dedik? Sonunda tay merbuta olan sayıları biz müzekker zikrederken kullanıyorduk. Tay merbuta olmayanları müenneslik kullanıyoruz. Çünkü neden? Bizim saydığımız e, şeyle sayının arasında cinsiyet zıtlığı olmak zorunda. Biri müennesse biri müzekker. Ne demiştik? Ben şimdi neye göre bunu e, yapacağım? Ben neden bahsetmek istiyorum? Mesela erkek çocuğundan bahsetmek istiyorum.
Bunun e, karşılığı e, tay merbutalı bir sayı gelecek. Kız çocuğundan bahsetmek istediğimde bunun karşılığına tay merbutasız bir sayı gelecek. E, biz bunu şimdi cemisini alıp esreliyoruz. E, bazen e, müzekker de olsa cemisi kırık çoğul geliyor. Biz kırık çoğulları ne diyoruz? Bir müennes hükmündedir. Yani bir tane bayan varmış gibi telaffuz ediyoruz. Şimdi cemisine baktığın zaman müennes gibi görünüyor. Ama bizim e, önceliğimiz ne olması gerekiyordu? Kelimenin müfredine bakacaktık. Kelimenin müfredi müzekkerse benim kelime, kelimemin yanına gelecek olan sayı müzekker olacak. Çünkü cemilerin hali değişebilir. Bazen e, şey gibi de olabiliyor böyle. Sonra sanki tay merbuta varmış gibi de gelebilir. Bazı çok nadir sayılar var. Buna hiç kafanızı karıştırmasın. Dediğim gibi öncelikle kelimenin müfredine bakacaksınız. Ondan sonra gelen mesela diflün çocuk, edifal e, çocuklar. Ama etfal kelimesi cemi mükesser olduğu için müennes hükmünde. Ben bunun sayısını ne yapıyorum? Hemen yine müfredine bakıyorum. Müfredinde neydi? Müzekkerdi. Ben ona göre getiriyorum sayıyı. O yüzden kafanız karışmasın. Böyle bu kadar pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Her zaman sayının müfredine bakıyoruz. Ondan sonra yanına sayısını ekleyebiliyoruz. Ne diyor? üç ile on arasındaki sayılar cemi ve mecrur olarak gelir. Aynı dediğim gibi selasü ulebin cemisini almış. Sittü tilmizatin cemisini almış. Aşru müderrisatin yine aynı şekilde cemisini almış. Burada aynen burada da sayıları belirtmiş. Ne dedik? bir ile iki olan sayılarda hiçbir şekilde bir kurala tabi değil. Önce zaten sayacak olduğumuz nesneyi sayıyoruz. Sonra sayıyı yazıyoruz. bir ile iki de bu şekilde. üç ile on arasında ne yapıyorduk? üç ile on arasında da önce sayıyı sonra nesnenin cemisini koyuyorduk. Dediğim gibi bu vahidetün ve isnetaniyi ikinci kere yazmaya dahi gerek yok. Sadece kuralını bilmeniz açısından e, burada belirtiyor. Genelde kitaplar o şekilde. Ama zaten sonundaki bu an ekinden ben onun iki kişi olduğunu anlayabiliyorum. Ekstra bir isnetani yazmama ihtiyaç yok. Buradaki iki, iki tane iki yan yana yazmak gibi bir şey oluyor aslında bu. Ne yapmış? üç kelimesini almış. üç ile ondan sonra kelimeler neydi? Cemisini alıp esreliyorduk. Bu da ne yaptı? Ulbetün kelimesinin cemisini aldı. Ulebin yaptı. Esreledi. üç kutu, dört kutu, cemi hali, cemi hali. Burada da aynı şekilde difletün kelimesinin burada müfredini görebilirsiniz. Tay merbutalı gelmiş. Zaten sonra tay merbuta olanlar e, cemi halini bu şekilde alıyor. Ama müzekkerlerde çoğunlukla kırık geldiğini görebilirsiniz. Çünkü müzekkerlerde o şekilde olmuyor. Tay merbutalı kelimeleri e, böyle daha çok düzenli geliyor. Bazen düzensiz de gelebiliyor, kırık gelebiliyor ama onlar çok az. O yüzden biz bu sonuna cemi yapacağımız zaman artı ekini bilmemiz gerekiyor. Önceki derslerde işlemiştik bunu.
Bu da yine aynı şekilde bütün sayıları vermiş. Bunların hepsini farklı farklı kelimelerle alıştırmak açısından çalışabilirsiniz. Bir de şunu da belirtelim. Burada sadece on yazıyor ya. Aşara kelimesi sadece on de denildiğinde, mesela on değil, on bir değil de on, on iki değil ama on olarak yazıldığında şu ortadaki şin harfinin şeddeli yazıldığını görebilirsiniz bazı yerlerde. Bu bu şekilde yazılıyor. Sadece yalın halde yazıldığında. on dediğinde on bir desen farklı. on bir desen okumak zorundasın. Aşara dersin yani. Burada yine aynı şekilde kadın kelimesini almış. Ee, ve bayan öğretmen kelimesini almış. Yine güzel bir çalışma yapmış. Bunları kendiniz çalışabilirsiniz. Değişen bir şey yok. Sayıyı almış, cemisini alıp esrelemiş. Yine aynı şekilde sayıyı almış, cemisini alıp esrelemiş. Oradaki A T ekinden. Mesela imraetün kelimesinin cemisi bahsettiğim gibi mesela kırık gelmiş. Burada muallimetün kelimenin aslı. Sonuna burada elif ve şurayı silelim daha net belli olsun. Yeri gelmişken burada bir örnek vermiş. Muallimetün. Ne dedim? Kelimenin sonuna bir elif ve tay merbuta eklediğimizde şurada gördüğünüz elif ve A T iki cemisi düzenli oldu. Eğer ki böyle sonuna tay merbuta varsa ve A T ekini eklemem gerekiyorsa, gerekiyorsa bu tay merbutayı ben kaldırırım. Burada gördüğünüz gibi mim harfinden sonra ekstra bir T harfi yok. O T her zaman kalkar. Ama burada düzen, burada yine tay merbuta var. Cemisine baktığımız zaman cemisi nasıl gelmiş? Cemisi kırık gelmiş. Kural dışı gelmiş. Yani sonuna şu A T ekini alamamış. Bu da cemi mükesser. Tabii cemi mükesserler hakiki alabildiği için yine sonu cer oldu. Bu da müfredi. Yani bu düzenli bir çoğul. Bunun cemisi düzensiz. Dediğim gibi bazen böyle düzensiz gelebiliyor. Az oluyor hani kelimeler, müennes kelimelerde düzensiz gelmeler ama olabiliyor. O yüzden ne diyorum, her zaman bir ismi çalışırken hem müfret halini hem cemi halini muhakkak defterinizi o şekilde yazın. Burada sayılar vermiş. Ne yapalım? Bir, bir, zaten bir ile iki kolay. Onları kendiniz yapabilirsiniz. Ne diyelim? Hatta bir önceki derste alışmanız açısından kopya çekebilirsiniz demiştim. Kelimetin kelimesi müfret bir kelime. Burada cemisini yapmış. Kelimat demiş kelimeler. Ve bunu hemen buraya böyle bir kopya çekebilirsiniz. Üç kelime, yani üç tane kelime demek istediğinizde.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela ne diyelim? beş diyor. Burada dört yazalım. Sayıyı eksik yapmış. Bırakmış yani. Nesneyi yazmış. Erbi'u benati. dört kız gibi. Mesela buradaki erbi'unun yanına farklı bir kelime getirebilirsiniz. Ama burada e, hepsini kelimeden almış. O zaman bunun sonuna da kelime yapalım. Yani çalışma sayfası çünkü burası. Bu şekilde. Buraya nesneyi zikredin. Buraya sayısını yazabilirsiniz. Burada sayıyı zikretmiş. Buraya nesneyi yazabilirsiniz. Aslı bintün. Cemisi benat. Kızlar demek. E, kelimetün müfreti, kelimatin cemisi. Bu şekilde bunları farklı kelimelerle çalışabilirsiniz. Burada devam ediyor. Bunları kendiniz çalışın. Benim yazmamın çok da fazla bir şeyi yok. Buraya kadar ona kadar örnek vermiş. Ondan sonra yine çalışma vermiş. Yani yirmi tane e, çalışma vermiş. yirmi de bu tarafta kırk tane çalışma var. dört tane kelimeyle kırk tane çalışma sayfası vermiş. Bunları kendiniz yapabilirsiniz. Ne diyor? üç ila on arasında sayı ile sayılan zıt cinstedir. Ne demiştik? Burada saydığımız nesne eğer ki müennesse sayımız müzekker olacaktı. Buradaki saydığımız nesnemiz müzekkerse sayımız müennes olacaktı. Bu şekilde bundan bahsediyor. Yukarıda bahsetmiştik zaten. Buradaki çalışma sayfalarını kendiniz yapabilirsiniz. Yine burada da aynı şekilde kelimeler vermiş. Yine boş yerleri doldurun diyor. Yukarıdakilerin aynısı birebir. Ne diyelim? Burada da yine bir aynı kelimeyle çalışmanızı istiyor aslında. Alışmanız açısından. Çünkü Arapçada ilk başlarda genelde standart hep aynı kelimeyle çalışılır. Daha çok üzerine durduğunuzda aynı kelimenin daha çabuk oturtabilirsiniz diye. Bu şekilde. Burada mesela sayıyı vermiş. Yine aynı şekilde yanına bu kelimeyi yazmanızı istiyor. Bu şekilde. Yani burası komple yine çalışma. Boş yerleri doldurun diyorum. Buraları ben doldurmayacağım. Çünkü kendinizin doldurması gerekiyor. Dediğim gibi yani burada biri vermiş. Burada ikiyi vermiş mesela. Ama bunların yanına ekstra birer nesne yazma ihtiyacı hissetmem ben. Çünkü ben buradaki tenvinden bir olduğunu, buradaki elif ve nundan iki olduğunu anlayabiliyorum. Ama kitaplar genelde bu örnekleri verir. Çünkü alışmanız açısından. Hani bilin neyin nasıl olduğunu, hani nasıl yazılır falan diye. bir ile ikide önce nesneyi, sonra sayıyı, üç ila on arasındaki sayılarda önce sayı, sonra nesnenin cemisi ve esreli hali. Bu şekilde. Bu iki dersi çalışırken e, müzekker videosunu, müennes videosunu, yani karşılıklı dinleyerek, yani bir onu dinleyin, sonra bir bunu dinleyin. Aradaki farkı daha net anlarsınız. Ne diyor? Alel cidare, duvarın üzerinde haridatün, bir harita var. Mesela yukarıda bahsettiğim gibi yanına hiçbir şekilde vahidetün yazmamış burada. Ama tenvinden ben bir olduğunu anlayabiliyorum. Burada mesela iki diyor. Bunun iki tane yazmamı istiyor. Yani şu örneğe göre. Ne diyor? Bunun ikisini yapabilirsiniz. Haridetane gibi. Yani şu şekilde. Çünkü diyor ki tırnak içindeki sayıları kullanarak şu cümleleri tamamlayın diyor. Burada haridatün demiş. Ben bu bir harita yerine iki harita yazabilirim. Bu şekilde. Sonra ane ekini ekledim. Yine sadece e, harita kelimesini tesniye yaparak iki olduğunu belirttim. Burada ne diyor? Masanın üzerinde üç tane kutu var diyor. Ulebin, e, ulbetin bunun müfreti müennes. Haliyle ben sayıyı müzekker getireceğim. Selası ulebin şeklinde. Burada yine çalışmalar vermiş. Bunları karışık, anladığım kadarıyla bunları karışık vermiş. Bunları çalışmanız açısından. Bunları da boşluklara kendiniz aslında e, koyabilirsiniz. Hastanede var diyor. Hastanede ne olur? Doktor. beş tane doktor olsun. beş tane bayan doktor. Hamsü dabibatın gibi. Burada normalde e, sonunu tenvinlememiş. E, nisvetin bunun e, müfreti şu tem, e, imraetin kelimesinin. Bazen de e, imraetin direkt de yapabiliyor. Ama nasıl, aynı dediğim gibi yani yanına ekstra bir sayıya gerek yok gibi. O da da var. Ne olsun? İmraetin. Bunun nisve olması gerekiyor. Yanlış da yazmış olabilir. Lil ailede, ailede var. Benatin kız çocuğu. Erbe olsun. Dört tane kız çocuğu olsun ailede. Bu şekilde buradaki boşlukları kendiniz tamamlayabilirsiniz.
Burada yeni kelimeler vermiş. Cam mekan, vitrin, şemsiye, muayenehane, klinik. Yani, yani doktor muayene, doktorun muayene ettiği yer. Nazaratün de gözlükler. Cemi hali. Normalde nazaratündü. Elif ve T'yi gördüğünüz yerde cemi olduğunu anlayabiliyorsunuz. Burada yine misaller vermiş. Duvarda iki tane harita var. Hmm. Çantamda. Burada mesela e, tesniye yapan elif ve nunla iki tane olduğunu belirtti. Burada da ne yapmış? Sayısını belirtmiş. Yazmış. Yani keyfine kalmış işte. Hastanede sekiz doktor var. Dükkanda on tane şemsiye var gibi. Burada yine çizelgeden cümleler yapın diyor. Yani bir önceki derslerde de yaptığımız gibi. Mesela fitdürcü çekmecede var. Ne olsun çekmecede? dört tane ne olabilir? dört tane araba olsun mu? Olmasın araba. Başka ne olsun? Şey olsun. Çatal olsun. Şu şekilde. Çekmecede dört tane çatal var gibi. Fil müsteşfa hastanede var. Ne olsun? beş tane doktor olsun. beş tane bayan doktor olsun. Fişari caddede var. Ne olsun? sekiz tane e, araba olsun gibi. Bu şekilde bunların tamlamalarını yapabilirsiniz. E, iade e, muayenehaneydi. Dok- tabip de ekledik, yani doktor muayenehanesi oldu. Doktor muayenehanesinde var. Ne var? Ee, üç tane hasta olsun. Hasta var mı? Aynen hasta varmış. üç tane hasta var. Fi hadikatil hayvanat, hayvanat bahçesinde ne olsun? Şu kelimenin manasını bilmiyorum da. Muhtemelen hayvan. Aynı şekilde evet. Şey, aynen hayvan. Bunu da nasıl yapabiliriz? Dört tane. Tam gibi bir kelime ama tam çözemedim.
Fil beyti evde beş tane çocuk olsun. beş tane kız çocuğu olsun gibi. Bu şekilde tamlamalarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Hmm, dişi arslanmış. Lebiyotun dişi arslan demek. Mesahat. Mesahatün e, müfreti mesahatün de elif ve t'li gördüğünüz kelimenin cemi olduğunu anlayabilirsiniz. yirmi altıncı ders bir sonraki dersimiz arkadaşlar muzari fiil. Bir sonraki derste görüşmek üzere.